Ha çünkü hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle Granny oynuyoruz. Ben bir ara <laughs> Granny 1'i çekmiştim arkadaşlar. Bir ara hatırlarsınız. Tekrar çekmişim Granny 1'i. Şimdi ise Granny 2'yi çekiyorum. Sonra da Granny 3'ü çekelim başka zaman arkadaşlar. Şu Granny 2'yi çekeyim. Hazır bizim tablet elimde zaten. Hemen çekeyim de. Evet arkadaşlar, başladık mı? Hani arkadaşlar, yürüyemiyorum. Oyun sanırım. Bir Granny'nin sesi geliyor. Vuy vuy vuy. Ay, burada bir şey çıkmadı. Şu yukarı aşağıya bakayım arkadaşlar. Ahtapot ne var? Bak arkadaşlar, ahtapota. Ay, ahtapot söyledi. Ana bu ne lo? Ana, bunu buldum arkadaşlar. Yukarı çıkacağına Granny'nin ayak sesi var. Yemin Granny'nin sesleri geliyor şu an. Durun bir dakika. Allah, kaç kaç arkadaşlar. Şuraya saklanayım, beni görmesin. Kış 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 Granny. Allah arkadaşlar. Tam burayı açtım. Burası iyi oldu arkadaşlar. Buradan git gel yapmak da kolay olur şimdi. Bu türlü gitmek çok zor ya. Of, yürüyeyim oraya git, oraya git, oraya git. Başım döndü. Boink. Burası şu an dolanıyor. Burada bir şey yok. Ya burada bir şey yok acaba? Allah. İnşallah beni gördü. Eyvah olsun. Önüme çıktı bu arkadaşlar. Ödüm patladı. Granny ben de yanında sanıyorum ya. Ne işi var onun yukarıda Allah aşkına ya. Üf, delirtecek beni bu oyun. Arkadaşlar, olanı gördünüz mü? Ben Granny resmen peşimden geliyor sandım. Granny önüme çıktı.
Hala bu kapı açık olsa oradan gideceğim arkadaşlar ama tek yol buradaki yukarısı ama orada nasıl gideceğim bilmiyorum. Granny şu anda orada. Security key buldum arkadaşlar. Bekleyelim arkadaşlar. Granny başka bir yere gitmesi lazım. Şu anda güvenlik anahtarını buldum ben ya. Gülme be, Allah Allah, gülüyor bana bu. Arkadaşlar bu Granny 1'den daha kötü ya biraz. Çünkü Granny 1'de arkadaşlar şey alıyor. Müzik çaldığı için Granny'nin geldiğini anlıyorsunuz. Buradayken bir ara öyle değil. Çünkü burada daha zor ve Granny'e fake atamıyorum. Orada Granny çok yavaş geliyor. Orada daha hızlı. Dışındaki parka bakacak olursak yani ilginç. Buraya çıktım. Granny buralarda mı dolanıyor yoksa? Dur saklanayım bakalım nereden geçecek. Buradan geliyorum. Dur bakalım nereden geliyorsun Granny. Ana vallahi buradan geliyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz Granny nereden geldiğini arkadaşlar. Bu taraftan geldi kendisi. Güvenlik anahtarını iyi buraya açayım da. Burada kapı kilitleyici var. Kapı kilitleme şöyle. Burada ne var? Burada açalım arkadaşlar. Buradan da yeni kaçış yerimiz için geldi. Burada bir şey yok mu la? Uy. Burası ne açayım? Burada ana silah var da burada. Nereden gelir? İnşallah buradan gelmez.
Neresi? Anan avradını. İşlemedi la. Mermi yanından geçti. İnanamıyorum. Fake yedim. Vallahi çok kötü fake yedim. Arkadaşlar Granny bana çok kötü fake attı. Gördünüz mü olayı arkadaşlar? Mermiyi sıktım. Granny resmen şey yaptı arkadaşlar. Geldi böyle fake atıp mermi yanından gitti direkt. Resmen. Böyle bir şey yok ya. İnanamıyorum böyle bir şeye. Arkadaşlar ben böyle bir şeyi şok şu anda var ya. Yani Roblox'ta oynasam arkadaşlar tuttururuz ekiple oynadığımız zaman. Burada ölümün mesela mermiyi sıktım arkadaşlar. İnanamazsınız mermiyi sıktım gördüğünüz gibi. Granny'nin yanından sekti doğru şeye gitti. Yanından geçti resmen. Tamam arkadaşlar. Mermimizi aldık sonunda. Bakalım bugün ne var. Bakalım arkadaşlar. Burada da dökmek ya Allah Allah. Tabii tabii nerede?
You want to play hide and seek?
Patlı buldum ama. Arkadaşlar ben şöyle bir kıracağım ya. Ya çekil kutu be, çekil la. Çekilmiyor arkadaşlar kutu. Ağzını çekildim. Kutuyu yıktım arkadaşlar. <laughs> Kutu yıkıldı. Ana levi var burada arkadaşlar, crowbar. Ben bunu düşüreyim de. Crowbar buldum arkadaşlar. Gel bakalım Granny. Granny gelsene. Ne yapıyorsun Granny? Bunu bırakıyorum arkadaşlar. Biraz çıkışını buradan alacağım. Biraz çıkışını da buradan alacağım arkadaşlar artık.
Gideyim bunu açayım arkadaşlar. Burada makas çıktı, makas. Bakın arkadaşlar, bundan ne açıyorsun size göstereyim hatta şu anda. Birincisi o sandık arkadaşlar. İkinci de bu kapıları tahtasını sökebiliyorsunuz arkadaşlar oradan. Size söyleyeyim bak, burada da bir kutu var arkadaşlar. Burayı gözden kaçırmayın da. Buradaki kutuyu da açabiliyorsunuz bu arada söyleyeyim. Ondan sonra bunun işiniz bitiyor. Bunu buraya atabilirsiniz yani. Şimdi yukarı çıkacağım. Tamam, suyu kesme şimdi buldum arkadaşlar. Suyu kesebileceğiz bu yüzden. İlk başta arkadaşlar isterseniz size suyu kesmeden önceki Granny yok değil mi arkadaşlar? Buraya keserseniz ekstra kilitli arkadaşlar. Bu sefer buradaki demir parmaklığı kaldırabiliyorsunuz. Ekstra kilit olduğu için bunu yapmak gerekiyor arkadaşlar. Normalde pek bir şey yaramaz da ekstra kilit geldi mi böyle oluyor arkadaşlar. Ben yanlışlıkla bir ayar yaptım da ayarda maalesef ekstra kilidi almış sanırsam. İlk böyle bir şey yok, kilidi vardı. Yok derken öyle bir şey yapmıştım. Arkadaşlar <laughs> suyu boşalttım da Granny ayağa kalkmış. Arkadaşlar bu Granny ne ayağa kalktı hemen ya. Suyu boşalttık arkadaşlar da Granny ayakta mıydı? Bot anahtarı sanırsam bu. Bot bot bot. Bir dakika, bir dakika, şuraya bakacağım da burada ne var la? Bakarak la burada ne var la? Ana boş la burası. Pompalı var la burada. Dur şunu şuraya atayım da Granny gelsin gitsin bir. Arkadaşlar o da. Ya pompalı var arkadaşlar, pompalı buldum. Anahtarı lazım ama kim bilir nerede anahtarı şimdi.
Pompalı anahtarı nerededir acaba? Pompalıyı vurursanız arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Aşağıdaki şuradaki örümceği de vurabiliyorsunuz onunla ama tabii Granny'e vurmanız gerekiyor. İlk başta Granny çünkü o vurulduğu zaman kızıyor arkadaşlar. Size söyleyeyim bu arada, söylemeden demeyeyim. Çünkü ona vurduğunuz zaman Granny kızıyor. Böyle pırtım gibi benim koşuyor peşinden. Deli gibi kızıyor arkadaşlar. O yüzden illaki oradaki kişiyi vurmak isterseniz illa Granny önce vurmanız gerekiyor. Granny kızmaması için. Yoksa Granny sinirleniyor böyle arkadaşlar.
Do you want to play hide and seek?
Bir ara hata yapıp iki vurmuştum bir oynadığımda. Granny de kızmıştı arkadaşlar. Gözleri kırmızıya döndü böyle. Kıpkırmızı olup beni kovaladı ve direkt öldürdü. Yani Roblox'ta olsak arkadaşlar sıkıntı yok. Roblox'ta çünkü Granny'nin bunu vursanız da Roblox'taki gibi değil arkadaşlar. Öldüğünüz zaman tekrar canlama şeyi yok. Ama birinde size şöyle anlatayım. Roblox'ta Granny'de Roblox Granny'de tekrardan canlanma hakkınız var. Bana ne yaptın koyayım Granny? Nereden çıktın sen ya? Ben de bunu ucu beslemeye gitti sandım arkadaşlar. Arkamdan çıktı kadın resmen, inanamıyorum. Yok böyle bir şey ya. Şaka bu, şaka herhalde. Nasıl çıktın mı arkadaşlar öyle ya? Ben de böyle sandım ki gitti hoca yem veriyor sandım. Resmen arkamdan çıktı. Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Şoktayım arkadaşlar şu an. Ben gelmiyor değil mi? Manzara aldım arkadaşlar. Şimdi gidip Granny bayıltmak zorundayım sanırsam. Mecbur oldum ya. Tamam, Granny yine bayıltacağım arkadaşlar. Başka çare yok yani. İçeride izin vermiyor karı resmen arkadaşlar. Böyle bir şey yok ama ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen geldi beni geçirdi masanın altında, pratik bir masaya. Ananı avradını arkadaşlar. Mermi gitti, mermi gitti. Üf, İnanamıyorum ya. Böyle bir şey yok ama ya. Valla. Arkadaşlar benim
Do you want to play hide and seek?
mermi fırladı resmen. Kim bilir nereye gitti şimdi. Nereye gitti lan mermi? Allah'ın cezası mermi. Buraya geçmiş. Tamam arkadaşlar. Ben tekrar bayıltacağım. İnşallah bu sefer tuttururum manyak gibi oraya. Çekil lan mermi ver arkadaş. Arkadaşlar görüyorsun mermi bile vermiyor. Master Key anahtar aldım. Granny yine bayıldı <laughs> arkadaşlar. Sanırsam ben bu oyunu bitiremem arkadaşlar ama yine de çekeyim yani. Bitiremeyebilirim arkadaşlar yani çok zor. Kapı kilidini bulacaksınız, diğer parçasını bulacaksınız falan. Uzun sürecek sanırsam. Padlock key'i arkadaşlar aşağı atayım. Buradaki ahtapotun yerinde orayı yaparız. Bakarsak orayı yapamazsak öbür tarafa yaparız. Öyle öyle bir şeyler yaparız işte. Bunu aldım buldum arkadaşlar. Burada kalsın makas.
Bir dakika arkadaşlar, şu anda tek ihtiyacımız sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam kapı kolu kaldı sanırım diye düşünüyorum. Acaba nereden olabilir? Evet, dediğim gibi arkadaşlar sanırım kapı kolu kaldı bir tek. Kim bilir nereden çıkacak ya da çıkacak mı bilmiyorum. Yani çıkmayabilirdi arkadaşlar. Kapı kolu kaldı bir tek de. Yani benim ağzıma yine kırdı. Kırdı da kırdı kırdı. Arkadaşlar ben yine öldürdüm karı. Uy uy uy. Neyse. Boş verin. İlla öyle yapacağız. Yapmaya çalışacağız yani. Ne bileyim işte ben yapacağız dedim, bakmayın. Yani yapabilirim, yapamayabilirim yani öyle. Şans eseri arkadaşlar, ne diyeyim yani. Bakarsın yaparız. Bakarsın yapamayız. Yani şans ne diyeyim ya. İlla yapacağım diye uğraşıyorum arkadaşlar. Hani Granny 1'i bitirdim. Daha zordu arkadaşlar. Şimdi daha zor çünkü Granny'nin geldiği müziği bulmadığı için arkadaşlar gelip geldiğini ya da nereden geldiğinizi anlamıyorsunuz. Granny'nin nereden çıkacağını bilmediğiniz için sıkıntı oluyor. Müziğini bulsam, yani müziği olsaydı arkadaşlar nereden geleceğini anlardınız bu sahneyle. Rahat olurdu. Ama maalesef müziği olmadığı için Granny'nin gelip geldiğini anlayamıyorsunuz. Bu nedenle Granny sizi kolayca öldürebiliyor. Yani bu nedenle maalesef Granny'nin geldiğini anlamadığınız için ölmeniz çok kolay oluyor çünkü. O yüzden anlamak zor çünkü o Granny'nin müziği vardı arkadaşlar. Granny 1'de biliyorsunuz müzik çaldığı için Granny'nin müziği çalıyor. Geldiğinde uyarı geliyor yani. Granny 2'de maalesef bunlar yok arkadaşlar. Granny 2'de bu olsaydı arkadaşlar ben şimdi Granny'nin geldiğini anlardım ve Granny'den rahat rahat ilerlerdim. Ama şimdi şu an hatırlarsanız arkadaşlar müziği olmadığı için Granny'de bakın müziği olmadığı için arkadaşlar gelip geldiğini anlamıyorum bile. Yani nereden çıkacağını kestiremiyorum arkadaşlar Granny'nin. Ama çıktığı yeri bilsem rahat rahat giderim. Arkadaşlar anlayacağınız bu.
Ama derken kapı kolunu buldum arkadaşlar. Bu şaka mı? Dünyanın kolayı sanırsam arkadaşlar, yani sanırsam birazcık kolay, ne bileyim nasıl anlatılmışsa. Derken arkadaşlar oyunu bitirdik resmen ya. Böyle bir şey olabilir mi? Aynen, siz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.